Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevimli kanalına hoş geldiniz. Bu kanal, bu ben Krema. Bu videomuzda sizlerle beraber bir sürpriz yumurtamız, bir stres çarkımız ve bir tontiş minişimizi tanıtacağız. İlk önce ben şu sürpriz yumurtadan başlamak istiyorum. Sarı turuncu tonlarında bir şey. Böyle açıyoruz. İçinden böyle çok tatlı bir tilki miniş çıktı arkadaşlar. Buna hangi isim versem? İsmini veremiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim lütfen. Ondan sonra böyle çok tatlı bir tavşan diyecektim. Tavşan alışmışım. Çok tatlı bir köpek minişimiz var arkadaşlar. Mor. Bunun adı Böğürtlen olsun. Sonra kaykay setimizden çıkan bir kaykayımız var arkadaşlar. Çok tatlı bir yeşil. Burada LPS yazıyor arkadaşlar. Sonracığıma burada çok güzel bir bilgisayar var arkadaşlar. Kamerada çok görünmüyor böyle. Bu da yine kaykay setinden çıkan bir bilgisayarımız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi minişimize, tontiş minişimize geçiyoruz. Böyle bir minişimiz var arkadaşlar. Bu sürpriz paketten çıkan bir minişti. Aslında bunların yüzüklüsünden alacaktım ama yüzüklüsünden kalmamıştı. O yüzden ben de mecburen bunu almak zorunda kaldım. İsmini yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Böyle ondan sonra böyle bir dalımız çıktı. Sonra bunun ismini de yorumlara yazarsanız çok sevinirim dediğim gibi. Şimdi de böyle bir stres çarkını <laughs> tanıtacağım. Stres çarkı çok şey yani yapamayınca stres veriyor ama yapınca stres atıyor. Ve kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlara istek videolarınızı atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.